Pixopat'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gürkan.
Ben Gül.
Bugün sizlerle birlikte Elden Ring'in beklenen D L C'si Shadow of the Erdtree'nin puanlarına bakacağız. Açıklandı. Daha yeni açıklandı, sıcak sıcak. Şimdi isterseniz hiç beklemeyelim. Metacritic'ten başlayalım puanları incelemeye. Metacritic puanı doksan beş ile giriş yapmış.
Oo.
doksan beş ile giriş yapmış. Şu anda sanıyorum otuz bir adet eleştiri girilmiş Metacritic'te. Bunlar kimlerdir diye bakacak olursak en azından burada öne çıkanlar işte Dexerto, God is a Geek falan. I G N Brezilya var, doksan beş vermiş. Ee, PlayStation Brezilya doksan, Push Square seksen vermiş. Bakalım buradaki bütün otuz bir efendim incelemeyi yapanlar arasında daha değişik puanlar var mı? Daha doğrusu şöyle diyelim, en az kaç kim vermiş yani?
Heh, değil mi?
Nereye kadar düşüyor ona bir bakalım istiyorum.
Sıfırcı hoca.
Ee, iniyoruz, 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 iniyoruz. Şöyle yani biraz daha ciddiye alınabilecek diyeceğimiz mesela Screen Rant doksan vermiş.
Hı hı.
Efendim Metro Game Central doksan vermiş. New York Times seksen sekiz vermiş.
O iki puan nereden kırdıklarını çok merak ettim.
O iki puan yani seksen sekizde durduran ne olmuş acaba? Onu çok merak ettim. Push Square seksen vermiş. Mesela en düşük şu anda gözüken Push Square. Ben buradan şimdi müsaade ederseniz efendim daha öne çıkan şeylere bir bakmak istiyorum. Mesela kimdir o? GameSpot'tur. GameSpot ne demiş arkadaşlar? on vermiş.
Of.
GameSpot on vermiş. İyi yanları neler? Yeni silahlar, eşyalar aracılığıyla yeni oyun fırsatlarının enjeksiyonu. Oo. E, browser çevirdi Türkçeyi bu arada ama işimize yarıyor, boş verin.
Evet.
Dünyayı daha da tehlikeli hissettiren, etkileyici, güzel ve dehşet verici yerler. Güzel. Zorlu ama adil ve bir o kadar da tatmin edici, geliştirilmiş oyun mücadelesi. E, bu acaba bizim hani korktuğumuz şeyi teyit ediyor mu?
Hmm. E, klasik.
D L C daha zor olacak falan diye.
Bir klasik.
Elden Ring'in hikayesine mükemmel bir katkı demişler. Gerçekten çok e, lore'u böyle beklenmedik şekillerde açıklıyormuş, genişletiyormuş diye duydum Gülcüm.
Ee, Tamur Hüseyin'in incelemesine biraz baktım. Ben de ayrıntı olarak şeyleri vermiş mesela işte e, dünyayı daha da tehlikeli hissettiren dediği ikinci madde var ya, onunla ilgili mesela demiş ki hani ilk oyunda da çok güzel yerler vardı.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Birbirinden çok farklı özelliklere sahip bölgeler vardı.
Hı hı.
Fakat bu bir D L C olduğu için daha böyle kondanse, daha e, ufak bir alan, daha sıkışık bir alan olduğu için bunun da avantajını kullanmış aslında. Çok daha kısa sürede böyle bir, birbirinden farklı yerlere geçebiliyorsun falan gibi böyle e, pozitif olarak onu e, öne çıkarmış.
Hmm. Daha e, sıkı bir şekilde demek bir araya getirmiş o elementler.
Evet. Hı hı.
E, oyunun kendisiyle yani Elden Ring'le ilgili e, eleştirilerden bir tanesi de şeydi, yani açık dünya evet ama işte bazen çok böyle boş alanlar olabiliyor falan, işte keşif duygusunu bazen zedeleyebiliyor falan gibi eleştiriler vardı.
Evet.
Büyük ihtimalle onun önüne geçilmiş diyebiliriz burada. Kötü olarak ne söylemiş GameStop? Çözülmesi zor olabilecek birkaç gezinme bulmacası tuhaflığı demiş.
Bilemiyorum. I G N'e bakalım isterseniz. I G N ne demiş? I G N de başyapıt demiş. Daha önceki temel oyunda olduğu gibi, yani Elden Ring'de olduğu gibi Shadow of the Erdtree'de tek oyunculu D L C genişletmelerinde çıtayı yükseltiyor demiş. Temel oyunu çığır açan bir R P G haline getiren her şeyi alıyor. Onu nispeten kompakt yirmi yirmi beş saatlik bir senaryo, hikayeye dön-, dönüştürüyor, yoğunlaştırıyor ve yoğun yatırım yapan hayranların üzerinde kafa yorabileceği harika yeni zorluklar sunuyor demiş.
Hı hı.
Bu da aslında üç aşağı beş yukarı aynı şeyi vurgulamış diyebiliriz. Ee, daha kompakt, daha konsantre dediğin gibi senin bir ke-, şey oyun bekliyor bizi herhalde burada.
Ee, şöyle bir müj- Evet. Şöyle bir müjde verebiliriz. I G N'in incelemesinde vardı o kırk ve de kırktan fazla boss. Bizim sayabildiğimiz kadarıyla diyorlar.
kırk ve fazlası boss var.
Yeni boss. Evet.
Zaten sekiz kaç taneydi? sekiz tane miydi? Ee, ya da dört tane, dört taneydi galiba efendim. Legacy Dungeon falan olacak muhabbet dönüyordu zaten.
Hı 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 hı.
dört beş tane. Bunlar biliyorsunuz hani büyük, e, klasik anlamda dungeonlar diyebiliriz. E, bir sürü de zaten silah çeşitliliği, sekiz, sekiz yeni silah kategorisi falan geliyordu.
Yani
yüz, yüze yakın, belki yüzden fazla, yüzlerce efendim silah geliyordu.
evet, e, öyle bir çeşitlilik sunmuş ki I G N'in incelemesinde vardı. Keşke diyor daha fazla larva olsaydı elimde de diyor.
Ha.
E, tekrar tekrar yeniden e, dağıtabilseydim puanlarımı. Çünkü o silahlar ve işte yeni gelen büyüler falan öyle bir çeşitlilik sağlıyor ki hepsini denemek istiyorsun falan diyor.
Ha. Efendim Metro Co U K dokuz vermiş, on üzerinden dokuz vermiş. Kısaca demiş ki From Software'den beklediğiniz kadar sürükleyici ve titizlikle tasarlanmış ancak kendi standartlarına göre bile bu orijinalin başarılarını vurgulayan ve geliştiren büyüleyici bir D L C demiş. Artıları yepyeni bir harita. Yani biliyorsunuz yepyeni bir haritada oynuyoruz oyunu.
Hı hı.
Çok sayıda yeni silah türü ve zırh seti ve bazı tipik olarak mükemmel patronlar, bosslar demek istiyor herhalde, <laughs> dahil olmak üzere dağlar kadar yeni içerik.
Hı hı. <laughs>
Yeni eski zindanlar mükemmel demiş. Legacy e, zindanları herhalde kastediyor bu Türkçe'ye çeviride.
Herhalde.
Eksileri demiş ki oyunda önemli bir yenilik yok demiş. Zor seviye ana oyundan daha değişken hissettiriyor ve D L C'ye nasıl erişileceği gereksiz yere belirsiz demiş.
Ha, o da bir klasik aslında yani, değil mi?
Ee, evet yani hani biz yayında oynamış olmasak biz de nasıl erişeceğiz edeceğiz bilmiyor olabilirdik ama herkes tabii yayınladı, onlara bakmakta belki fayda var.
Açıklamıyor, elinden tutmuyor.
Nasıl erişeceğinizi bilmiyorsanız D L C'ye Elden Ring'i oynarken ee, biraz araştırmakta bakmakta fayda olabilir diye düşünüyorum. Bir de şuradan Push Square'e bakalım. sekiz vermişti Push and Square. Ee, on üzerinden sekiz vermişti. Ne demişler? From Software temel oyunu bu kadar mükemmel kılan özellikleri iki katına çıkararak tanıdık olduğu kadar, yani bilindik hissettiriyor demek ki.
Hı hı.
Harika da olan bir Elden Ring genişletmesi hazırladı. Shadow of the Erdtree yeni etkileşim yolları sunmak yerine iki yıl önce sevdiğiniz içerik tarzının daha fazlasını sunuyor. E, kimsenin pek itiraz olacağını zannetmiyorum buna.
Ben de.
Bu onu fantastik bir genişletme olarak düşünmek için yeterli. Ancak yeniden hareket ediyormuş gibi hissetmemek zor. Yani e, bazı şeyleri tekrarlıyormuşsun gibi hissediyorsun herhalde, o anlamda kullanıyor sanıyorum.
Bazı şeyleri tekrar.
Keşfedilecek yeni bir diyar, savaşılacak yeni patronlar, bosslar ve tüketilecek ekstra bilgiyle Elden Ring çok daha fazlası. Artılar daha çok Elden Ring, <laughs> güzel ortam çeşitliliği, etkileyici boss dövüşleri, ödüllendirici keşif. Eksilere ne demiş? Biraz fazla tanıdık geliyor demiş. Yani biraz daha yenilik görmeyi isterdik belki gibi bir anlam çıkarılabilir bundan. Ee, küçük aydınlatma ve doku sorunları demiş.
Hmm.
Yani bunlar zaten e, hayranların üç aşağı beş yukarı beklediği şeylerdi diye düşünülebilir belki. Çünkü Elden Ring aslına bakarsak hiçbir zaman çok da teknik becerisiyle veya teknik becerisinin efendim öne çıkmasıyla bu kadar popüler olmuş bir oyun olmadı. Oyuncuların beklediklerini anlaşılan o ki karşılayan bir oyunla, e, bir D L C ile efendim karşı karşıyayız.
Hı hı.
Ha, çok yeni bir şey var mı? Belki yok ama oyuncular da zaten olanın daha fazlasını istiyorlardı. O keşif hissini daha fazla yaşamak istiyorlardı. Belki oyunun lore'una biraz daha girmek istiyorlardı diyebiliriz. Şu anki puanlar, notlar böyle, çok fazla olumsuz bir görüş bildiren yok. Beklenen neyse onu vermiş gibi gözüküyor From Software diyebiliriz. Biz de yakın zaman içerisinde Elden Ring'i oynadık. Bir aylık bir maraton yaptık D L C'ye yetişeceğiz diye. Ben hemen şuraya şöyle bir şeyi bırakayım. E, playlist'i bırakayım. İsterseniz oradan bizim e, Elden Ring efendim run'ımıza, Elden Ring e, ne denir?
Maratonumuza.
Maratonumuza ulaşabilirsiniz siz de oradan. Çok güzel bir final oldu gerçekten. Önce Elden Lord olduk. Ondan sonra gittik Malenia'yı kestik. dört dört buçuk saat sürdü falan. Gerçekten bombastik bir final yaptık seriye. Muhteşem oldu. Ee, bu gece Elden Ring'e epilogla devam edeceğiz arkadaşlar. İşte kalmış kenar köşe bosslar falan var mı veya neleri işte biraz daha grind diyebiliriz. Onlara bakacağız. Cuma günü çıkıyor D L C. Aklınızda bulunsun. Cuma günü, daha doğrusu şöyle söyleyelim. Perşembe gecesini Cuma'ya bağlayan saat ikide, sabaha karşı saat ikide D L C çıkıyor. Size onunla ilgili de bilgi vereyim. Şu anda Steam'de e, tabii ön sipariş edebilirsiniz isterseniz. Ön sipariş fiyatı da yirmi beş doksan dokuz. Eğer iki, e, ikili bir paket olarak almak isterseniz, yani hem oyun hem D L C almak isterseniz elli iki doksan dokuz olarak satılıyor. Yani siz bu oyunu cuma sabahı diyelim saat ikide oynamaya başlayabilirsiniz. Biz de cuma gecesi saat dokuzda oynamaya başlayacağız arkadaşlar. Bekleriz sizi. D L C'yi cuma e, gecesi saat dokuzda oynamaya başlayacağız. Cumartesi de devam edeceğiz. Şu anda öyle gözüküyor. Bizim söyleyeceklerimiz herhalde şimdilik bu kadar Gülcüm. Teşekkür ediyorum sana da bana eşlik ettiğin için.
Ne demek, ne demek?
Arkadaşlar D L C'de görüşürüz diyorum sizlere de. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.